Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Recep Tayyip Erdoğan'a yaptığı çok büyük bir iyiliği konuşacağız. Şaşırdınız değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi alanen Erdoğan'ı devirmeye çalışırken, hatta Erdoğan'a karşı ekonomiyi bir silah olarak kullanıp sokakta terörü yaymak ve kaosu yayarak Erdoğan hükümetini köşeye sıkıştırmaya çalışan Cumhuriyet Halk Partisi nasıl olur da Erdoğan'a büyük kıyak yapar? Öncelikle bu kıyak kelimesinden dolayı özür dilerim. Argo bir kelime, ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yaptığını daha iyi özetleyecek bir kelime Türkçe'de bulamadım. Bulan arkadaşlarımız olursa aşağıda yazarlarsa sevinirim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz video izledikten sonra kanalıma abone olmanız ve lütfen videolarımı beğenmeye çalışın. Çünkü beğeni aldıkça YouTube algoritması videoları üst sıralarda gösteriyor, tavsiye ediyor. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı? Yani dediğim gibi tekrardan bu kelime için özür diliyorum. Argo bir kelime, ancak mevcut durumu en iyi özetleyen kelime bu kıyak kelimesi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi yerli şirketler ve milli markalar ve ayrıca devlete ait kurumları protesto edip boykot yapılması CHP için benim gördüğüm kelimenin tam anlamıyla bir felaketle sonuçlanacak. CHP'yi bir felakete doğru götürüyor. Sosyolojik felakete. Nasıl mı? Şimdi bu çok iddialı bir söz. Ama izah edince emin olun siz de bana hak vereceksiniz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi tabanı da bana hak verecek. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi tabanının Ekrem İmamoğlu fanı değil. Cumhuriyet Halk Partisi tabanı Cumhuriyet Halk Partisi ilkelerine inanan önemli bir kesim var. Gerçekten Kemalist olan, Atatürkçü olan önemli bir kesim var. Bir tüccar Atatürkçüler, bir gardırop Atatürkçüler vardır. Bu Ekrem İmamoğlu ve tayfası, Özgür Özel ve tayfası, bu sağcı gelenekten gelenler, işte Özgür Özel'i biliyorsunuz, Fethullahçı terör örgütünün medyası onu parlatmıştı. Hakeza Ekrem İmamoğlu Süleymancıların yurdunda yetişmiş. Sonra Fethullah terör örgütünün televizyonlarında parlatılmış iki isim. Özgür Bey eczacı, Ekrem Bey bir Laz müteahhit. Bakın Karadenizli müteahhitleri tenzih ederim. Yani Karadenizli müteahhitler dünyanın en saygın, en güzel işlerini yapan müteahhitler. Ama Laz müteahhit Türkiye'de bir kavramdır. Hırsızlığın, yolsuzluğun, çürük, çarık iş yapmanın, dolandırıcılığın, üç kağıdın adıdır Laz müteahhit inşaat sektöründe. Şimdi inanın yani birçok Karadenizli arkadaşlar da o Laz müteahhittir diye birçok Karadenizli müteahhit arkadaştan ben bunu duydum. Küçük veya orta ve büyük ölçekte çok büyük, Türkiye'nin en büyüklerinden bir tanesi. Mesela biri işlerini taşere etmek istiyor. Araya güçlü adamlar koymuştu herhalde o müteahhit arkadaşın. Çok büyük bir müteahhit. Yani Türkiye'nin en büyüklerinden, en büyük 10 tanesinden birisinin sahibi arkadaşım ofisinde Davet etmişti. İşte bir oturup tabldottan yemek yiyoruz. Bu kadar da mütevazı bir insan, dışarıda yemek yemeyi pek sevmezdi. Çünkü şunu diyordu: ben yemediğim yemeği personelime yedirmem. O yüzden mümkün olduğunca derdi öğlen yemeğimi ben ofiste yerim. Ve şu işte birileri geldiler, oturttular, hoş sarıldılar, öpüştüler falan. Hemşeri, onlar da şehrin adını söylersem çıkaracaksınız. Çok büyük bir müteahhit çünkü. Onun şehrinden, hatta ilçelerinden konuştular, muhabbet ettiler. Ya abi dediler, bizim şu uşağı dedi, senin o zaman İstanbul Avrupa yakası diyeyim. Çünkü yeri de söylersem bilecek. Çok büyük bir proje. Şu anda yaşıyor. Çok büyük bir proje. Hatta trafiğe de sebep olan bir proje. Dedi ki oraya dedi senin beton işlerini bizim bu uşağa verelim. O da işte birçok ekibi var. O da başlasın dedi. Çalışsın senin orada. Nasıl olsa iş yapacak dedi. Aynı fiyata kime ne veriyorsan bunları da öyle ver. O arkadaş dedi ki abla uşağım bilmiyor musun? Onlar dedi Laz müteahhittir. Şimdi ben böyle durdum. <laughs> Güldü. Dedi arkadaş Erzurum'du. O ne demek istediğimi anlamadı. İzah etti. Ben de Laz müteahhit kavramını biliyorum ama ben de o güne kadar ki yani bu 15 sene 17 sene önceye kadar ki Laz müteahhit kavramı Karadeniz müteahhitleri deniyor sanıyordum. O izah etti. O gün bugündür yani yaklaşık 15 senedir Laz müteahhit denince üçkağıtçı, dolandırıcı, tokatçı, çarık çürük iş yapan adam anlamında inşaat sektöründe kullanılıyor. Neyse. Şimdi konumuza gelelim. Bu milliyetçilerin, muhafazakarların üzerine bu kadar gelinmesi, yani milli ve yerli şirketlerin özellikle bir şekilde AK Parti ile dokunmuş veya şirketi kurucularının önemli bir kesimi dindarlardan oluşması, bu muhafazakar sosyal taban bunu kendi üzerine gelme olarak görür. Ve ne yapacak bu sosyal taban? Bu şunu görüyor. Sosyal medyada ve sokaktaki nefret söylemi kendisine bir güvenlik tehdidi olarak algılıyor. Bakın bunu anlamıyorlar CHP'li arkadaşlar. Bu nefret ve söylem, sosyal medya ve sokaktaki nefret ve söylem, hatta sokakta bir de saldırı yapıldı biliyorsunuz, işte bir tüm samimiyetimle söylüyorum, o şirketi bilmiyorum, o kahve şirketini hiç bilmiyordum, hiç gitmedim, gitmem de yani. Ben tutup arkadaşlar Happy Top'u 20 liraya mal olan bir kahveyi 250 liraya içecek kadar salak, ahmak ve geri zekalı değilim. Dünyanın neresinde olursa olsun. Hardır ya, dünyanın neresinde 8-9 dolara şey kahve var ya? Maliyeti taş çatlasın 20 lira. Bütün işletme giderleri, personel giderleri, bütün giderleri en pahalı kahve 20 liradır arkadaşlar maliyeti. En pahalısı 20 lira bile değil. Hayırdır ya? 250 liradan açıyorlar ağzını ya. Çay 70 lira. Ben tüm samimiyetimle söylüyorum. Bir yıldır ben protesto ediyorum bütün esnafı. Dışarıda yemek yemiyorum. Dışarıda çay içmiyorum. İnanın bakın samimi söylüyorum. Sızdırma ve çok güvenli, ömür boyu garantili olan bir marka termosum var. Koyuyorum çayımı, hatta içeceğim iki tane küçük termosum var. Savaş belgelerinde kullanırım bunu. Arkadaşlar sıcak suyu işte 3-4 gün koruyor. Yani 2 gün çok rahat o termostan kaynar çay içebilirsiniz. Buzu da yaklaşık bir hafta koruyan bir termos. O termosumu çantamda taşıyorum. Hiç de yük edinmiyorum. Davet edenler de gelmiyorum diyorum. Senin büroda oturalım. Dışarıda ben tüketmek istemiyorum. Ayıp yani. Bir çay 70 lira, 75 lira ya İstanbul'da. En ucuz yer oldu 30 lira, 25-30 lira. Ayıp ya bir çay ya. Neyse. Konumuza gelin. Bu sokaktaki nefret ve söylem arzu edilenin tersine bir etki yapıyor. Bu kesimlerde, muhafazakar kesimde bir endişeye yol açtı. Ve bu endişe ne yapacak sonucu büyük bir konsolidasyon oluşturacak. Yani AK Parti'den küsen, kızan, Sayın Erdoğan'a değil bakın AK Parti diyorum, küsen, kızan taban, ya ne oluyoruz biz reisi yalnız bıraksak ve bunlar tekrar iktidara gelse. Çünkü bu milletin hafızasında 1924'ten bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin uyguladığı faşist, katliamcı, soykırımcı, İslam karşıtı, din karşıtı ne derseniz deyin, insanların kültür ve moral değerlerine düşman tavır politikaları var. Daha düne kadar 28 Şubat'ı unutmadık. İkna odalarını unutmadık. Başörtüsü yasaklarını unutmadık. Kur'an kurslarının kapatılmasını unutmadık. Çocuklara Kur'an'ın okutulmasını yasaklamasını unutmadık. Daha dün 90'lı yıllarda olan bir şeydi. Ve bu halk tekrar ne oluyoruz dedi ya. Ve bu bir konsültasyona sebep olacak. Çünkü arkadaşlar mevzu yolsuzluk operasyonu protestodan çıktı ve bir kültür kimlik savaşına dönüştü. Benim gözlemlediğim bu. Sonuçta her mevzu dönüp dolaşıp batıcıların bu ülkenin geleneğine, milli kimliğine, kültürüne, değerlerine, inancına dair bir nefret söylemine dönüşüyor. Kültürel ve sınıfsal bir apartheid ayrımcılığı hemen ortaya çıkıyor. Yani işte sen CHP'li değilsen okumazsın, sen CHP'li değilsen ve batılı batıcı değilsen sen cahilsin, sen kara kafalısın, namaz kılıyorsan, dindarsan, oruç tutuyorsan veya dinsel bir dini bir kültüre sahipsen sen gericisin. Halbuki öyle değil. Ben etrafında, yani ben siyasal anlamda kimliksiz olan bir insanım. Ama Türk'üm, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bu ülkenin sahibiyim. Ve iki tarafıma da, sağıma da soluma da bakıyorum. Muhafazakarlara ve solculara. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Türk solu kadar gerici, cahil bir sol sınıf tanımadım. Ya bakın, Yunanistan solunun kapısında bunlar çöpçü bile olamazlar. Kültürel ve bilgi birikimi anlamında.
Belirli kalıpları var Türk solunun ve sosyal demokratların. O kalıpların temel teorilerini de okumuyorlar. Bakın, Atatürkçüyüm diyen CHP'lilerin en fazla %0,5'i nutuk okumuştu. En basiti. Atatürk'ün hatıralarını okumaz, İnönü'yü okumaz, Kurtuluş Savaşı paşalarının hatıralarını okumaz, karşıtlarını okumaz. Ama Müslümanlara bakıyorsun, dindar kesime bakıyorsun, dini reddiyeleri bile okuyorlar. Dini reddiyeleri, yani felsefik düzlemde. Şimdi sen bu apartheid ayrımcılığı yaparsan bu taban bir araya gelir, sıkışır. AK Parti'ye küsüp, bu seçimde çok iyi biliyorum. Kendi apartmanımda yani 3 tane çok güzel AK Partili, daha doğrusu Erdoğancı iş adamı arkadaşlarım vardı. Bu seçimde gitmediler. Gitmediler. Cumhurbaşkanlığında oy verdiler. Belediye oy vermediler. Çok net söyleyeyim. Murat Kurum çok başarısız bir. Hayır. Onlar diyorlar başarısız değil ama bize rağmen aday yapıldı. Bakın bize rağmen. Şimdi bu CHP'de yok. Sadece hırsız bir müteahhiti değil. Gidip çok affedersiniz randevu önünden bir tanesini de getirseniz o artık kutsaldır, kutsanmıştır. Ona dokunmaz, o eleştirilmez. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Burada not düşülmesi gereken bir şey daha var. Milliyetçi ve muhafazakar kesim tüm bu nefret söylemi karşısında kenetlenir arkadaşlar. Kendi hukukunu, kimliğini savunur. Tavrını savunur. Kendi tavrını milli düzeyde gösterirken kendi siyasi, kültürel ve bürokratik elitlerinin önemli bir kısmının da arkasında durur. Oysa özellikle bir bürokratik elitte AK Parti tabanında çok büyük bir şikayet var. Yolsuzluk iddiaları da var bürokratik elite yönelik. Ama siz bu taraftaki ayrıştırıcı, ötekileyici ve intikamcı ve devri sabık yaratma sözlerini açık açık söylemesi. Bunu düşün, genel başkan düzeyinde söyleniyor. Bu ne yapıyor? Tabanı birbirine kenetleniyor. Kenetlendiriyor ve size karşı çok net bir tavır takılmasına sebep oluyor. Yani burada günün sonunda karlı çıkacak olan Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'dir. CHP'liler sizi kutlarım. Erdoğan'ın tabanını birbirine kenetlediniz. Hakikaten yani ben tüm samimiyetimle söylüyorum. Benim için Cumhuriyet Halk Partisi neyse Adalet ve Kalkınma Partisi odur. İşte İYİ Parti de odur. Bizim bir faşist var cezaevinde, onun partisi de odur. Benim için hepsi Türkiye'nin partisi. Ama ben bir gazeteciyim, gördüğümü sizlere aktarmakla mükellefim. Evet, CHP üst yönetimini kutlarım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tabanı ile Erdoğan'a kızmış, Erdoğan'a küsmüş insanları tekrar Erdoğan'ın etrafında topladılar. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.